Merhaba benim güzel, sevgili, gönlü güzel dostlarım. Ne yapıyorum? Satiye ablanız ne yapıyor? Satiye ablanız 3 günden beri misafir ağırlıyor. Oğlum, gelinim annesinde. Akşama buraya gelecekler. Kızım, işte akrabalar, gelenler gidenler diyeyim arkadaşlar. Yine bugün bir tarif videosuyla karşınızdayım. Çünkü misafir deyince mutlaka ikram, aklınıza yemek olsun, pasta, börek, çay, herhangi bir şey olsun. Benim de bugün kuru yufkadan güzel bir ıspanaklı sarma börek yapmak içimden <laughs> geldi. Bir de yanına tatlı olarak kek. İkisini bir video anca sığıyor zaten arkadaşlar. Çocuklar da şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Gezmeye gittiler. Oğlum da eşini alıp, o da bebeğini alıp onlar da gezmeye gittiler arkadaşlar. De işte bana, evler bana kaldı, işler bana kaldı. Şimdi önce ne yapıyorum biliyor musunuz canlarım? Böyle bu kadar kuru yufkamı aldım elime. Burada yaklaşık 2, 4, 6, 8 tane yufkam var. Burada da ıspanağımı doğradım arkadaşlar. Suya bıraktım. İnce ince doğradım. Şimdi ya Allah bismillah diyelim. Bak yufkalarımı nasıl ıslıyorum ben. Bu kadar açıyorum suyumu. Akıtıyorum böyle. Bezimi seriyorum arkadaşlar. Sofra bezlerimde yapıyorum bunları. Gelirken arabada kırmışım yufkaları. Bu şekil tüm yufkalarımı açıyorum canlarım. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Böyle şeyler, yufkalar, kışlıklar o kadar iyi oluyor ki arkadaşlar. Bu sabah buzdolabından yaptığım domatesi çıkardım, melemen ettim. Dün sabah çocuklar melemen istedi, melemen ettim. İki sabahtır melemen ediyorum. Çok iyi oluyor. Bir de lezzeti şeyi güzel olunca çocuklar da çok beğendi. Bundan sonra anne dedi Ozan, eşim de aynısını söyledi. Sakın dedi kavanoz melemen yapma bundan sonra. Bundan sonra buzluk melemen yapın dedi.
Evet canlar, yufkalarımı ısladım. Şimdi ıspanağım var burada. Şöyle ıspanağımı bol yıkayacağım. Süzdüreceğim suyunu. Bir baş soğanla, baharatla kavuracağım onu. Kesinlikle salça koymayacağım. Börek yapımında görüşürüz. Yufkalarımı ısladım arkadaşlar. Bakın ısladık, onlar böyle yumuşar. Yumuşacık olur zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hepimiz yazıyoruz kışlık yufkalarımızı, kışlıklarımızı. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi iki tane soğanımı doğradım. Yağ koydum. Bu tavamı da ilk kez kullanıyorum. Derin bir tava. Bunda ıspanaklarımı nasıl kavuruyorum onu göstereceğim size bakın. Burada da ne var yine? Çocukların isteği üzerine ben bugün yemek yapıyorum. Burada da lahana kavurmam var yine. Lahana kavuruveriyorum onlara. Onlar ne isterse o. Yemeklerimin ayrı videosunu çekeceğim arkadaşlar. 15 dakikaya sığdıramıyorum. İnanın onların yanında temizlik de yapamıyorum. Yaptığım temizliği de gösteremiyorum. Kalabalık olunca fazla video da çekemiyorum, gösteremiyorum. Çünkü fırsat olmuyor hizmet etmekte. Şimdi arkadaşlar tencerenin sapını şu tarafa çevireyim şöyle. Soğanlarım pembeleşmeye başladı. Yumuşadı yani. Bu arada artık bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ve ıspanağımı bu şekilde suyunu süzdürdüm süzgeçte. Hiç bunu ben salça sevmiyorum börekte arkadaşlar. Suyunu süzdürmüş olduğum ıspanağımı tavamın içine alıyorum. Ispanağımın üzerine şöyle tuz gezdiriyorum. Ispanağı sulandırmayacağız burada. Sulanmasına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ıspanağımız soğurken biz de sosuna geçelim. Arkadaşlar bir çay bardağı yağ diyeyim. Bir çay bardağı süt. İki tane yumurtanın beyazı, bir tanesinin sarısı da içine. Bir tanesinin sarısını ayırıyoruz arkadaşlar. Bir tanesinin sarısını ayırdık. Çok az bir tuz, bir tane kabartma tozu.
Kaşık yardımıyla bunları bir güzel çırpıyoruz arkadaşlar. Şimdi tepsimi aldım. Fırın tepsisi. Tepsimi sildim, yıkadım, getirdim, temizledim, yıkamadım, temizledim arkadaşlar. Getirdim, yağladım. Ben yağlı kağıt falan kullanmıyorum. Şimdi yufkalarımı üst üste aldım. Önüme doğru çektim. Her yufkama şöyle 2 kaşık iç malzememden koydum. Sulandırmadım bakın arkadaşlar. Sulanmasına izin vermedim. 8 yufkamız var. 8 yufkamıza da ikişer kepçe iç malzememizi koyuyoruz. Bakın şurası sert olur. Burasını böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şurasını da büküyoruz içine doğru. Bu sert olan yeri de yumuşacık olur o zaman. Şimdi üst sosuna geçiyoruz arkadaşlar. Üstünün sosuna. Bir tane yumurtamızın sarısı var burada. Yine burada 3-4 kaşık yağ, 3-4 kaşık süt. Bunun en önemli püf noktasına geldik şimdi. Dolu dolu olmamak şartıyla bir kaşık un. Sosu bu arkadaşlar, üst sosu. Deneyin. Bana çok hak vereceksiniz. Pişman olmayacaksınız. Yeni açmış gibi yufkanız olacak ve üstü pütürülü olacak arkadaşlar. Hep aynı yufkaları, hep aynı börekleri yapmayalım. Bak çok değişik, çok güzel bir börek tarifi verdim size. Bunun görünümüne böyle kesinlikle kesinlikle görünümüne aldanmayın. Süper, şimdi içinde yumuşayacak. Fırınımı da ısıttım. Gördünüz mü sosumu? Daha ben hiçbir yerde bu sosu görmedim. Ne yapıyorum şimdi? Kaşıkla her böreğin üzerine bir kaşık, sonra da fırçamızına Şimdi böreğimizin sosunu tüm yufkalarımıza yaymaya geldi arkadaşlar. Hem yumuşacık bir böreğimiz olacak, hem yufkayı yeni açmışız gibi bir böreğimiz olacak, hem içli bir böreğimiz olacak, çıtır çıtır da bir böreğimiz olacak. 8 tane yufkadan ablanız da size küçücük bir tüyo vermiş olur. İnşallah destek verip güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunu hepimiz bekliyoruz. Şükür Allah'a, o yüzden vicdanım rahat. Arkadaşlarımı çaldırınca tam çaldırıyorum. Bu arkadaşlar budur. Üzerine ne susam koyacağım, ne çörek otu koyacağım. Bu şekil pişireceğim. Sevgili arkadaşlarım, şimdi burada ne yapıyorum? Burada bir de tatlı yapıyorum, yanına kek. Normal cevizli kek yapacağım. Önce şöyle bir bardak şekerimi yapacağım. Kabımın içine koyuyorum. Şöyle yine 3 tane güzel köy yumurtam. Arkadaşlar bunları şimdi köpük köpük olana kadar karıştıracağım. Bu şekle gelene kadar karıştırdım arkadaşlar. Şimdi sırayla oda sıcaklığını aldım hepsinde. Bir bardak süt, bir bardak yağ, onları da karıştırdım. Burada arkadaşlar unumu ölçülü. Ben bu unu kabıma unumu eliyorum, getiriyorum. Kullanacağım zaman bunu kaşık kaşık rahatlıkla kullanıyorum burada. Ununuzu elemenizi tavsiye ederim. 2 tane şekerli vanilin. 2 tane arkadaşlar, 2 tane kabartma tozu. Evet arkadaşlar, şöyle 2 kaşık da yoğurt aldım. Yoğurt da süt bir araya gelince çok kıtırlaşıyor, güzel oluyor. Şimdi bir güzel çırpacağım bunları böyle. Arkadaşlar biraz daha çırpacağım.
Şöyle bir kasede irili ufaklı cevizim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımı da aldım. Geldim tavamın her tarafına, tepsimin her tarafına yağımı gezdiriyorum. Ve şimdi şöyle yüksekten koyuyorum ki kıvamını görün diye. Elime bir kaşık yardımıyla. Bu da tamam. Kekimiz de oldu. Kek basit bir şey arkadaşlar ya. Allah'a şükür hepimizin evinde olan malzemelerine. Ayrıyetten tabii ki limonlu olur, istediğiniz meyveli olur, her şey olur. Öncelik ne? Evimizdeki malzeme. Bu da tamam. Şimdi ne yapacağız? Önemli olan bunları yapmak değil ki. Önemli olan bunların pisliğini temizlemek. Şimdi buraya alıp şöyle yere vurmuyorum arkadaşlar da şöyle şu şekilde havasını alacağım. Bunu ne yapacağım? 180 derecede pişireceğim. Böreğimi bakayım bu arada. Böreğimden sonra biraz fırınımı ılıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra kekimi koyacağım ocağa. Fırına yani. Benim dil alışkanlığım arkadaşlar. Fırına ondan sonra koyacağım. Arkadaşlar gördünüz mü böreğimi? Şöyle göstereyim ya. Harika oldu arkadaşlar. Harika. Çok da değişik. Kolay gördünüz. Ama şunu kontrol etmedim. Altı pişmiş mi? Önemli olan altı. Bazı fırınlar, bazı benim fırınım bile yapıyor. Altını pişirmiyor. Şimdi bunu ilk... Oh, bakın arkadaşlar altı da pişmiş. Zaten keserken de göreceğiz bunu. Şimdi ben burada bunu ne yapıyorum? Mutfak havlum var şöyle. Hemen mutfak havlumu sadece ben bunları bunlar için kullanıyorum arkadaşlar. Bunu örtüyorum. Bu sıcaklığına, buharıyla bunun güzel bir yumuşaklığı gelsin. Şimdi kekimi veriyorum fırına. Şimdi arkadaşlar iki tane tarif yaptık ya bugün. Bu tarifleri sadece ben değil, hepimiz yapıyoruz. İki tane tarifimiz oldu. Fırınımız pişirdi. Böreğimi önce pişirdim mesela. Fırını ılıtın, ondan sonra ikinci tarifinizi koyun ocağa. O sıcaklığıyla kekim benim, eğer fırını ılıtmasaydım kekim benim hemen kabarırdı, içine almazdı. Bu da bir püf noktası. Ablanızın hediyedir size. Kekim de oldu arkadaşlar. Kıpkırmızı kızardı. Şöyle elimle dokunuyorum yumuşak mı altı şey mi diye. İyi almış içini. Azıcık daha dursun fırında. Bunun dişi tamamdır.
Evet benim sevgili arkadaşlarım, kekim tamamdır. Böreğim tamamdır. Bak bir sırasını eşim getirdi. <laughs> Eşim buraya getirdi. Satiye diyor. Onu da sofraya koyma. Çok güzel olmuş. Ben dedim sana sonradan tekrar yaparım. <laughs> Şaka kaynıyor yani bana. İkisi de oldu arkadaşlar. Şimdi ilk sıcaklığını alsın. Bunu da keseceğim. Servis yaparken de göstereceğim. Böreğim harika. Gerçekten harika. Evet arkadaşlarım. Şimdi geldi. Böreğimi bu tarafa geçti. Baksanıza. Şimdi geldi böreğimle kekimi servis etmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Önce kekimizden başlayalım. Evet arkadaşlar. Pul pul olmuş. Cevizli içi. Hemen tadına ben bakmalıyım. Böyle göstereceğim arkadaşlar. Böreğimi de böyle göstereceğim. Mükemmel. Yumuşattım. O çıtırlığını üzerine ne koydum? Havlu koydum. Buharıyla çıtırlığını da aldı. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi sadece vedamızda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Birinci çaydanlığım, ikinci, bu üçüncü çaydanlık oldu. Yemekler burada derken biraz buraları toparladım. Tekrar oldu arkadaşlarım. Vedamı yapmamıştım. <laughs> Pisliğimi de gördüğünüz ama hiç önemli değil. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Böreğimi aşırı beğendiler. Kekimden de çok böreğimi beğendiler arkadaşlar. Börek bitti. Yarın aynısını istiyorlar. Kekim de öyle az kaldı. Bunun içinde çubuklar falan var. Öyle koy vermişler onu. Deneyin, yapın. Benden güzelini de yaparsınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.